Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Onuralp. Bugün bir araba hoparlörünü parçalayacağım arkadaşlar. Şu şekilde elimde bir araba hoparlörü var. İsterseniz hemen şu ufak parçadan başlayalım. Çok saçma bir parça. Ne işe yarıyor ki bu? Şunu şöyle bir çekeyim. Oo. Koptu. En son şöyle bir parçaları koyalım şöyle. Böyle bir görüntü çıktı ortaya. Şöyle. Şimdi mıknatıs sanırsam bu. Evet. İçinde bir mıknatıs var. Şu şekilde. Şuradan bir dalayım. Bu ne ya? Sağlam yapmışlar. Hop. Misina mıdır? Bir şurayı, şu kabloyu nasıl koparmış? Tamam. Şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Sanki makara gibi. Bunu bir kenara koyayım. Şimdi çok da incelenecek bir tarafı kalmadı. Şöyle şuradan da bir iyice kaldıralım ki tam böyle. Geçelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Şimdi ben mıknatısını çıkaracağım. Bir yerlerde kullanabiliriz buradaki mıknatısı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.